Sekizinci ay bir de, tamam mı? dokuz on.
Burası Erzincan Caferli Köyü diye geçiyor. Yani
Ben bunu bu tarihi te bu hani e, tarihi attıktan üç ay sonra, hatta neredeyse iki ay sonra seninle tanıştım.
evet. Vallahi.
<laughs>
Çok güzel ortam ya.
Aynen.
Ya burada inzivaya çekileceksin. Meditasyon yapacaksın. Şurada bu manzarada meditasyon yapacaksın. Bol bol dinleneceksin abi. Hiç ses yok, bir şey yok. Rakım biraz yüksek olduğu için oksijen bir tık daha az olabilir ama yeter.
Hadi.
Biraz da serin olabilir tabii ki. Ama yazın güzel yani.
Koyunlar geliyor bak. Bak önde kuzular falan var, görüyor musun?
Bağırayım mı? Nereden geliyorsun? Nereden geliyorsunuz diye bağırayım mı?
Ya saçma ama tanımıyorum ben. Bak fark ettim, hiç ne köpek var ne sürünün ortasından gidiyor çoban.
Köpek ortada ya.
Yok şey hani arkalarında yani, anladın mı?
Bekliyor onları bak geçsin diye.
<laughs> Arkadakine bak. Hani sürüden ayrılanı kapardı? Bak şerefsizlerin arkadan.
Artık onlar şehre geldiler. Onlar için burası şehir. Şuradan yirmiye gidebilirim her an.
<laughs> Otoban gibi yol var.
Bıdık.
E hadi gitmiyoruz mu?
Biz sizi bekliyoruz. Bak dayım bile banyo yapacak, kilitlendi.
Ulan nasıl video çekiyor
Sen gelmeyince
Fotoğraf çekimi yaptık.
Ulan paparı mübarek paparı yakalanıyor.
<laughs> çok şey.
Sabahtan beri ki duş alsın. Zeynep.
Halası bana diyor ki video çektin mi? Yok diyorum. Diyor ki çek. Ben istiyorum dedi. Ben de çekmeye başladım.
Hep ben, ben beni çekiyor.
E dayı senin gibi bulmuş star ışığı olan bir adamı. Çekiyor adam, ne yapsın?
Senin enerjini insanlara yansıtıyoruz işte.
Sen de... İnsanlar senin enerjini çok beğendiler bu arada.
Enerjim yirmi dört saat hastanede bitti.
Evet.
Hadi kalkalım onlar.
Bitirdi beni.
Metin tüketti enerjiyi.
Birileri bitirdi.
Ee,
İyi öpeyim seni.
İçeriden.
belgesel oldu. Biraz da şey yapsaydım tam yakında iyice şey çekerdim.
Kayınpederler söyle bizim bostan da su varsın ha. Kayınpederler söyle bizim bostan da su varsın.
Olur.
Ha? Olsun mu? Zaten çıktı dediler ki daha on beş yaşına yeni bilirsin hani biz Saklıköy'ün
Burada kıvırcıklar var. Burada soğanlar var. Bu soğanlar yedi düvene yeter diye düşünüyorum bu sene.
evet gittik sen ben Zeynep hatırlıyor musun?
Bu domatese benziyor.
Şeyde bu Ar, şey Armutlu'da.
Bu fasulye. Bu da fasulye. Bu bodur fasulye.
He, Armutlu. Hı hı.
Bunlar da herhalde bodur fasulye. Yani yere yakın.
Biraz şey yaparsan şu anda stüdyo çıkarabilirim onları.
Şunlar da domates. Burada hafiften kızarmaya da başlamışlar galiba.
Çünkü
Şöyle göstereyim.
biz şeyi devrettik direktmen ilk şey olarak tabela
Kızarmaya başlamışlar. Minik minik. Şurada daha net görülüyor. Şöyle.
yani
Gayet organik, tadı yerinde olan ürünler.
aha, dokuzuncu
Bunlar da roka. Rokalar. Böyle. Az biraz biber miber var anladığım kadarıyla.
doğru.
Şunlar biber galiba ya.
Aha.
Evet, biber.
Şeyle ara, arabayla şeyi indirmişler otomatik park yere.
Şöyle hafiften vermeye başlamış.
<laughs> Manzarası dahil var.
Böyle bir ortam. Maksat zaman geçsin.
Suyu akıyor.
Şunu ye, tadını gör. Yani insan yedikçe yiyesi geliyor.
Yumuşamış ha.
Tam de olgunlaşmış.
Tadı oldukça yerinde.
Mükemmel.
Yarı şeftali gibi yarı kayısı. Valla uzun süredir bu kadar lezzetli kayısı yemiyordum. Net söyleyebilirim.
Doğal.
Tadı çok iyi ya. Hani me yok meyve suyunun tam böyle yoğun hali.
Kalbe şey.
Hani yapay meyve suları var ya. İyiymiş. Şöyle.
O kadar şey ki eridiğin zaman
Çekirdeği ne yapayım?
çekirdeği çok şahane tatlı, kırıp yiyebiliyorsun. Atma yani.
Yok. Bu ağaç on senede mi böyle oluyor?
Yo. Bunlar daha önce bu kadar böyle verimli olmuyordular. Budama yaptıktan sonra böyle verim vermeye başladı. Mesela bak.
Ha.
Can eriği, erik.
Bunu buraya atıyorum çekirdeğini.
Ha?
Çekirdeğini atıyorum buraya.
Atma atma cebine.
Vallahi on numara. Bunlar da arılar. Ses çıkıyor var ya.
Zaman ekşi oluyor ama güzel yine de.
He he. E güzel yine de işte bak şey çıkar ha. Benim hiç yok.
Hı. Bizim de o bostanın içinde.
Yok, bostanda da yok. Orada bir tane erik var, orada içinde yok. Hadi görüşürüz.
Hı.
Sonra yine gelir nasılsa.
Tamam.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Hani şey
Hı hı.
Ben gelirim sonra yine.
Tamam. Kışlık yarma. Kayısı.
Kayısılar organik.
Evet.
Burada da temizlerini ayırıyoruz ki yiyebilelim diye taze taze.
Diğerleri de temiz ama dolu vurduğu için yaralandığından ağaç kendi meyvesini korumaya alıyor.
Reçineyle ha.
Hı hı.